Burası Selanik ve ATATÜRK'ün doğduğu ev. Selanik ile Çanakkale arasında da çok enteresan bağlantılar var. Örneğin Çanakkale Savaşları'nda mayın döken gemilerden biri Nusrat'tır, bir diğeri ise Selanik'tir. Atatürk'ün en yakın arkadaşı Nuri Conker'in ismi olan Nuri, Selanik'te konmuştur. Conker soy ismi ise Çanakkale Savaşları'nda çarpıştığı yer olan Conkbayırı'ndan gelir. Ve Çanakkale Savaşları sürerken bir çocuk evinde Selanik'te yere harita çizer ve haritada düşmana savaş açar. Ve çocuk bir müddet sonra dayısının Çanakkale Savaşı'nda öldüğünü duyar ve bir şiir yazar. Çanakkale Savaşı ile ilgili şiir yazan Selanikli o küçük çocuk Nazım Hikmet'tir. Çanakkale'de İnönü Caddesi üzerindeki on sekiz Mart İlkokulu'nun ev sahibi de Selanikli Hasan Paşa'dır. Sevgili dostlar, Atatürk'ün ilk evi burasıdır. İkinci evi ise Çanakkale'de Bigalı köyündeki evdir. on yedi plaka Çanakkale'de evi vardır. İlk evinin caddedeki numarası ise tesadüfe bakınız ki on yedidir. Çanakkale'den başka bir hikayede görüşmek üzere.